Herkese merhaba gençler. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir şey yapacağız. Ben hep zaten her videomda diyorum ki çok efsane bir şey yapacağız diyorum ama genelde efsane oluyor, genelde efsane olmuyor. Neyse bunu boş verin. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız aşağıdan like butonuna basıp like atmayı unutmayın. Yani <laughs> like butonuna basıp like atın arkadaşlar. Neyse şimdi ne yapacağız? Şimdi evde herkes garip bir olay yaşıyor biliyorsunuz. Hani herkesin yaşadığı mutlaka garip bir olay vardır. Bunları annemler ve Melda ile birlikte topladık. Toplamda 5-6 tane bir olay bulduk. Bunları canlandıracağız. Bakalım <laughs> nasıl garip olaylar yaşıyormuşuz. Hani bu tarz videoları çekmeyi seviyorum zaten. Bizim kanal konseptimiz de bu tarz videolar üzerine. Hani aile kanalı olduğu için genelde şaka ve bu tarz konular üzerine. Eğer siz de bizim kanalımıza yeni geldiyseniz ve videoyu beğenirseniz aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesi bizim ailemizin arasında görmek isteriz. Yani hızla büyüyoruz, çok çok büyüyoruz, sizlerle büyüyoruz, sizlerle eğlenip gülüyoruz. Yani siz de bizim aramıza katılırsınız. Gerçekten çok mutlu oluruz. Neyse bugün annemle birlikte bu dediğim şeyleri canlandıracağız. Evde yaşadığımız garip, saçma, iğrenç olayları canlandıracağız. Bakalım nasıl bir video ortaya çıkacak. Ve bu arada videonun sonunda da bir tane takipçimi arayıp onunla uzun uzun muhabbet edeceğim, sohbet edeceğim. Yani eğer siz de kendinizin aranması istiyorsanız aşağıdan Instagram adresim çıkacak. O Instagram hesabından beni takip edip özelden bana numaranızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani belki siz de aranabilirsiniz. Tabii ki de çok fazla numara atan kişi var. Binlerce atan kişi var. O yüzden hani sıra size gelmezse üzülmeyin. Bu kadar. Yani tamamen şanssızda kalmış bir şey. Hadi videoya geçelim. Eşyaların kaybolması.
Hı, anneciğim. Tamam.
Bir saat sonra. Lan şarj aleti nerede ya? Şarj aletini koyduktan 5 dakika sonra.
Her yer her yerde. Yine bir oraya bırak. Of.
Yan komşunun kapısı çalınca kendi kapımız sanmak.
Çok tatlı. Dur ben bakarım anneciğim. Hayır otur sen. Otur lütfen ben bakarım. Sakın ayaklarında çorap yok bak. Ay pardon.
Aynı daire mi?
Yok yok ben bizim çaldı sandım da çok yakın. Ay çok affedersiniz. Kusura bak.
Sorun değil ya, sorun değil.
Oldu. İyi günler.
Evde tıkırtılar duymak. Ulan bunu mu izleyeceğiz bütün gün ya?
Var ya. Bir şey diyeceğim Tuna yani. Bize de bunları izlettiriyor. Helal olsun.
Çok ses geliyor olabilir bence.
Ay ses neydi?
O neydi lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur, ben bakacağım. Tuna dur.
Yandan gel. <laughs> Ya Allah, ne yapıyorsun burada ya?
Ödüm koptu yemin ederim ya.
Allah'ım ya. Bir dakika önce koyduğunuz eşyanın kaybolması. Alo. Efendim? Tamam kanka, 2 dakikaya çıkıyorum şimdi. Elimi yüzümü yıkayıp çıkacağım. Daha yeni kalktım. Tamam hadi bay bay.
Kimmiş gene o manyak?
Bizimkilerden biri ya. Ya telefon nerede ya? Daha demin buraya koydum. Anne.
Ha.
Telefon nerede? Ne gülüyorsun ya? Telefon nerede anne? Versene.
Vallahi az önce Tuna aldı koştu gitti. Bilmiyorum nereye gitti.
Tuna! Tuna abicim nereye koydun telefonu? Verir misin telefonumu? Hadi nerede söyle. Çıkacağım bak evden. Dondurma falan alırım sana.
Yazının üstüne.
Durduk yere ışıkların yanıp sönmesi. Efendim kanka? Tamam geleceğim birazdan. Tamam. Kanka bir kapat çabuk, ışıklar yanıp sönüyor. Kanka kapat, kapat, arayacağım ben seni. Bu ne lan? Lan! Ha! Lan ne oluyor? Anne! Anne!
Ne oldu? Ne oldu anneciğim?
Aşağıda ışıklar yanıp sönüyor. Hepsi her şey yanıp sönüyor anne, çok korktum, telefonda konuşuyordum. Elim ayağım titriyor bak, vallahi elim ayağım titriyor.
Allah'ım ben... O ne yapıyorsun sen ya?
Elim ayağım titriyor anne.
Oğlum ben sana bir şey oldu sandım. Bu neden bu kadar korktum?
Bilmiyorum, ışıklar sönüyor, üç harfler geldi sandım.
Şartel atmıştır. Her çarptılar seni aldı.
Ne anne şartladım, açtım anne, ışıklar sönüyor yandı anne, korktum.
Kaç kere söndü yandı?
3-4 defa anne.
Hadi canım hadi hadi.
Gece çıkardığımız çorabı sabah bulamamak. Acayip yoruldum ya. Of. O montajı yapmayacaktım. Saat kaç ya? Ha geç kaldım, geç kaldım. Çoraplarım nerede ya? Lan çoraplarım yok. Ya yine nereye kayboldu bu çoraplar ya? Ya çoraplarım nerede? Ha. Gece uyurken.
Allah. Ben bıktım ortalık toplamaktan. Bunun burada ne işi var?
Allah'ım yarabbim. Yatağın ta başucuna koyulur mu bu çoraplar ya?
Evet arkadaşlar, şimdi size söz verdiğim gibi bir takipçimizi arayacaktık. Takipçilerimizden Beyza'yı arayacağız. Fakat ben Beyza hakkında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Beyza önceden bizi sevmezmiş. Hani yani beni sevmezmiş daha doğrusu. Bizim çektiğimiz videoları falan sevmezmiş. Ya daha sonra nasıl oldu? Beni tanıdı, fark etti biraz nasıl biri olduğumu. Sonradan dedi ki aslında iyi birisin falan filan. Neyse Instagram'dan falan konuştuk. Şimdi ondan numarasını istedim. Yani WhatsApp numarasını istedim. Yani normal numarasını istedim. Ben WhatsApp numaramdan arayacağım. Benim daha kendi numaram yok onda. Ondan arayacağım. Konuşacağız. Bizim kanal hakkında şeyler soracağım. Nasıl içeriklerimiz nasıl? Bizi beğeniyor musun? Yani o tarz konuşacağız böyle havadan sudan yani. İsteyen izleyebilir. İsteyen videoyu burada kapatabilir. Yani videonun sonuna geldik şu an. Bu arada aşağıdan like butonuna basarsanız, hafifçe like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi arayalım bakalım. Bu arada şarjım %8, umarım yeter. Açtım. Alo.
Alo.
Beyza, ne yapıyorsun?
Oturuyorum sen.
İyi, ben de seni aradım. Şu an videodasın. Ne oldu?
Ha,
Neden?
ne bileyim, şaşırdım.
Niye şaşırdın ya? Arayamaz mı?
Çünkü sen mükemmelsin, beni arayamazsın.
Ne alaka?
Neyse.
He. Nerede oturuyorsun?
Nerede oturuyorum?
Aynen.
İstanbul'da oturuyorum.
İstanbul. İstanbul neresinde?
Semt vermeyeceğim.
<laughs> Niye? Bağcılar falan mı?
Yok şimdi. Abazası var, şuyu var, buyu var biliyorsun.
Doğru, mantıklı şimdi. Abazalar çok yani etrafta, doğru.
Yani
Peki bizim kanalda en çok hangi videoyu beğendin?
sizin kanalda en çok şeye annemin sana şaka yapmıştı ya.
Evet. Saç videosu mu? Saçımı kesme.
Hayır ya bantla düşmüştüm.
Ha, bantla bir düştüğüm video. Tamam, hatırladım.
Aynen ya.
O annemin benden aldığı ilk intikamdı zaten. Hani
Aynen intikam videosu.
aynen.
Bayağı gülmüştüm.
Başka ne sorayım? <laughs> Senin demek istediğin bir şeyler var mı?
Benim demek istediğim bir şeyler var.
Ne demek istiyorsun?
Ne demek istiyorum? Şimdi şöyle.
Hı.
Arkadaşlarım bir şeyler demek istiyorum ben.
Videodakilere.
Evet.
Tamam. Ne diyeceksin? <laughs> Küfür falan etme de.
Allah ne verdiyse.
Tamam.
Şimdi şaka maka şöyle bir şey var. Sen bir YouTuber'sın.
Evet.
Ve bu video olaylarına, işte bu YouTube kanalına cidden çok büyük emeğin var.
Eyvallah.
Çok büyük emek veriyorsun. Ve ben bazı insanları anlamıyorum. Yani tamam, insanı sevmek zorunda değilsin.
Nasıl yani? Hı hı.
Ama bunu niye belli ediyorsun ki? Yani niye kalp kırıcı sözler? Hatta kalp kırıcı sözleri bırak geçtim. Annene küfür ediyorlar, hakaret ediyorlar. Ya bu çok, aynen çok ne bileyim yobazlık bu yani.
Ya o onların karaktersizliği. Aynen. Ya o aile eğitimi almadıkları için yani çoğu arkadaş aile eğitimi almamış.
Cidden.
Ben onlara o gözle bakıyorum zaten.
Ya cidden ayıp yaptıkları, hani sevmiyor olabilirler ama bunu sana söylemeleri gerekmiyor ki senin üstünden prim yapıyorlar, anladın mı?
Yani ben şahsen sevmediğim bir insana yorum da yapmam. İzlemem de onu. Yani niye izliyorsun?
Aynen da.
Sevmiyorsan niye izliyorsun?
Yani.
Demek ki kutluyorlar, çıldırıyorlar, kıskanıyorlar. Bu kadar basit.
Ya zaten ben gelen kötü yorumlarla daha çok gaza geliyorum aslında. Hani iyi yorum kadar kötü yorum da gaz veriyor. Neden? Çünkü çekemeyen insanların olduğunu bilmek hani açıkçası işini iyi yaptığını gösteriyor. Sana orada gelen küfür eden biri hani sana demek istiyor ki aslında sen işini çok iyi yapıyorsun kardeşim.
Yani.
O yüzden ben seni kıskanıyorum. Benim işte oram buram rahat durmuyor, ben sana küfür edeceğim. Çünkü küfür etmekten başka bir şey yapamıyor bu arkadaşlar. Hayatta bir başarısı olmayan bir arkadaş bunlar zaten.
Yani.
Başka <laughs> bir şey demek istiyor musun? Ben çok heyecanlıyım yani. Ben de senin kadar heyecanlıyım açıkçası.
Ya ben çok heyecan yaptım. Şu an şaşırdım beni.
Yo, insanım ben, arayabilirim yani. Bir YouTuber olmam aslında. Yani YouTuber sadece meslek gibi. Hani şöyle düşün.
Yani.
Yani benim insan olmamı veya başka bir şey olmamı değiştirmiyor sonuçta YouTuber'lık.
Yani. Ama cidden dediğim gibi işini çok iyi yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Hani hatta yani bence senin şeyin nasıl anlatayım? Yani daha çok şeyler hak ediyorsun, anladın mı? Hem beğeni olarak hem artış olarak.
Teşekkür ederim.
Yani emeğinin karşılığı daha çok olmalı. Buna inanıyorum. Yani yavaş yavaş büyüyorsun zaten.
Eyvallah.
Umarım bu başarılarının devamı gelir.
Teşekkür ederim. Kaç yaşındasın?
19 yaşındayım ben.
19. Güzel. Tanışalım. <laughs> Tabii bu işin şakası. Ne soracağım başka? Ne sorayım ki?
Bir şey diyeceğim.
Ha, buyur.
Bir de şu var. Benim aklıma çok takılıyor. Senin hani özenti olduğunu söylüyorlar ya.
Evet.
Yani ben bu bir özentilik bir tutturmuşlar gidiyor. Bilmiyorum, ben de anlamıyorum da. Hani bu anneye şaka, işte şaka serilerinin devamını sen getirdin. Yani bu durumda onlar özenti olmuyor. Ben şu an onu sormak istiyorum.
Ya şimdi o şeyden oluyor.
Sana özentilikler kendileri
Hani benden daha fazla izlenme alır mesela şakaları, yaptığı şakalar. Benden çaldığı içerikler falan.
Yani.
Ha şöyle bir şey var. Mesela benim annem benden intikam almadan önce kimse annesi kimseden intikam almamıştı. Ben video anneye şaka yapmadan, anneye şaka videosunu çekmeden önce kimse gelip de anneye şaka videosu çekmemişti. Ama haliyle tabii özenti biz oluyoruz.
Yani.
Neden? Çünkü onların videosu mesela daha fazla izleniyor. Daha fazla izlenme alıyorlar. Trendlerde daha fazla kalıyorlar. Ha tabii sonra ne oluyor? Aa, çocuk o ilk o videoyu görüyor. Sonradan benim videomu görüyor yan tarafta önerilenlerde. Giriyor. Özentisin sen, bunu işte Ahmet Mehmet çekti. Hani hal böyle olunca tabii yani Türkiye insanı aşağı inip tarihlere bakmaya üşeniyor açıkçası. Hani videonun tarihi belli, atıldığı zaman belli.
Yani.
Onlara bakmaya üşeniyor. Giriyor işte özentisin falan filan diyor zaten. Hani bu bizim <laughs> genelde kanımızda var. Hani aile eğitiminde, aile terbiyesinden kaynaklı. Hani kimse araştırmadan yapmadan işte bu tarz şeyler yapıyor yani. Bunlara maruz kalıyoruz.
Ya bence çok saçma ya.
Yani bizim işimizin bu tarafı kötü.
Çünkü akımı sen getiriyorsun.
Ne?
Efendim?
Neden anlamadım.
Diyorum ki yani bence çok kötü bir şey çünkü akımı sen getiriyorsun. Başkaları devam ettiriyor. Bu yine kötü sen gösteriliyorsun.
Aynen öyle. Yani işte bilmiyorum ya, ben kararsız, ben tarafsız kalmaya çalışıyorum. İnsanların hani emek, yani onlar da emek veriyor sonuçta. Yeni montaj yapıyorlar, yeni şey yapıyorlar. İçerikleri çalıyorlar. Mesela ben birine içerik çaldım. Mesela bu takipçilerin arama videosu çektiğimde orada demiştim ki ben bunu başka kanallardan gördüm. Aynı zamanda başka kanallardan gördüğüm bir videoyu çekerken diyorum ki bunu herkes çekti, bunu herkes yaptı, bunu şunlar yaptı. Hani isim vermesem bile, hani isim vermesem bile ben
Aynen onu da fark ettim ben. Mesela pardon sözünü kestim. Mesela onu ben fark ediyorum. Bir videom vardı, ismini şu an hatırlamıyorum. Şaka videosu galiba. Ya da challenge miydi bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Şey demiştin böyle böyle işte bu videoyu çekenler var ama ben de çekiyorum. Hani sen en azından çaldığını, yani çalmak değil de yani onların çektiği videoyu söylüyorsun işte ben de çekiyorum diye. Keşke onlar da böyle bir şey yapsa.
Yani normalde öyle olması gerekiyor zaten. Yani sonuçta Türk kardeştir, hani Türkler kardeştir. Hepimiz Müslümanız yani çoğumuz Müslümanız. Hani insanların bu şekilde ya bir şey yapması lazım. Ne?
Allah'ın bir kuluyuz diyorum.
Aynen, hepimiz Allah'ın bir kuluyuz yani. Yani şimdi şöyle bir şey var. Keşke izin verseler onların video adını söylesem. Ama şöyle, şimdi ben onların video adını söylesem çocuk geliyor bana gıcık oluyor. Benim sevmediğim biri oluyor ya da ben onun sevmediği biri oluyorum. Bana geliyor telif atıyor. Hani mesela ben bunu da yaparım. Hani çektiğim videoda atıyorum mesela Ahmet'le birlikte şarkı söyledik. Şimdi ben bu videoyu çekerken orada desem bunu Mehmet çekmişti. Mehmet'in kanalına gidin bakın desem. Adam gelecek diyecek ki Mehmet'e, Mehmet senin kanalında şu şu şöyle söyledi. Mehmet gelecek, olan benim burada adım geçiyor. Sen benim adımı nasıl geçirirsin lan deyip bana telif atacak. Hani bunlar olduğu için ben diyorum ki bunları başka kanallardan gördüm. Ha bunu dememin sebebi de insanlar şimdi bu tarz içerikleri görmek isterlerse, hani bu tarz içeriği severlerse en azından bunun adını yazıp belki arattıklarında onların videosu da çıkar yani. Mesela ben takipçilerimi aradım videosunda dedim. Oraya gidip takipçilerimi aradım yazsalar Google, YouTube arama yerine direkt orada çıkacak yani. Ama tabii insanlar hani bunları yapmıyor.
Yani
Kimse de yapmayacak da. Hani bu hep böyle sürecek. Ben az abone almışım, ben çok abone almışım, benim umurumda değil. Ya benim seslendiğim kitle önemli olan. Mesela ben şu an neye seviniyorum? Mesela Aleyna Tilki videosu 6,5 milyon izlenme aldı. Neden aldı? Ben orada bir sürü insana seslendim. Bir sürü insana mesaj verdim. Belki çoğu insanın aklındaki fikirleri değiştirdim. Veya ne bileyim anneye gay şakasını değiştirdim. Veya ondan önceki videolar değiştirdim. Yani benim çoğu videomda 10 milyondan 5'inde sosyal bir mesaj var en azından yani.
mesela De sana ön yargılıydım ilk başlarda. Ama seni tanıdıkça, videolarını daha çok sık izledikçe fikrim değişti.
Evet.
Hani o annenin bir videosu vardı ya, böyle bir şeyler söylemiştin. Senin arkadaşın bakar bize vesaire.
Hı hı. Saç kesme videosu.
Aynen. O kadar duygulandım, o kadar içten, o kadar samimi ki. Yani cidden ben sana ilk başlarda ön yargılıydım ve bu ön yargımı kırdın. Cidden çok yürekli ve güzel bir insansın.
Teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum. Ne diyeyim, siyah giyen genç.
Eyvallah. Kendine iyi bak. Yine konuşuruz zaten. Araşırız.
Tamam.
Hadi görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. Bay bay. Evet arkadaşlar, bu da bu şekildeydi. İşte şimdi de harbiden videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler varsa buraya kadar izledim yazarlarsa çok mutlu olurum. Şimdi ben kaçıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bu arada ben kaçarken siz de bebeğin Harlem Shake'ini izleyin. Görüşmek üzere. Bay bay.
Con los terroristas.